Sevgili günlük ressamın hayali 3. Bu sabah gölge adalara yelken açtım. Yelken kullanmayı hep öğrendim sayılır ama rota çıkarma becerilerim pek gelişmemiş olsa gerek ki çok fena kayboldum. Sis o kadar karardı ki ne gölge adaların kıyılarını görebiliyorum ne de güneşe göre yön bulabiliyorum. Yanıma aldığım yemeği yiyip yolculuğumu kaydetmek için durdum. Bu lanetli sis sağ olsun, çizecek hiçbir şey görünmüyor. Ama hedefime yaklaştığımı umuyorum. Son birkaç dakikadır tuhaf bir inleme sesi duymaya başladım. Belki kayalık kıyılarda esen rüzgarların sesidir. Kayalara çarpmayayım diye yelkenleri indirdim. İnleme de geride gitgide artıyor. İyi bir işaret yani. Fırçam hazır. Tuvalimi astar attım. Geliyorum gölge adalara, bekle beni. İyiye bir işaret ha. Siz de gördünüz mü? Bir an ceset gördüm sandım. Ben de gördüm. Bir saniyeliğine belirdi, sonra yok oldu. Cesede ya da hayalete benziyordu. Daha içmeyelim bence. Dinlenme noktaları sana can ve mana yenileme olanağı sunar. Keşif sırasında çatışmaların arasında iyileşmek ve grubu yönetmek için kullanabileceğin dinlenme noktalarına denk geleceksin. Dinlenmek aktif grubunun can ve manasını yeniler. Boşuna pot bastık demin. Yemek yemek ve dinlenmek aktif grubuna sonraki çatışmada destek olacak çeşitli güçlendirmelerden birini kazandırır. Dinlendiğinde çatışmış olduğun tüm düşmanlar yeniden doğar. Şimdi dinlenelim mi, vaz mı geçelim? Dinlenelim çünkü geriye gitmeyeceğim. Ne olduğunu görelim. Bütün her şeyi fullemiş oldu. Manaları yoktu bunların falan. Boşuna pot bastık. Çok önemli değil potum var yani zaten. Tecrübesizlik. Dinlenme noktaları böyle noktalar. Gidiyoruz o zaman. Her şeyi aldık. Map'te de gözüküyor. Hazine 4'te 4, hikaye 2'de 2, sunak, dinlenme noktası, görev hedefi.
Lütfen yapma lütfen.
Korkuyorsun, yalnızsın. Ama yakında listemden silineceksin kaptan. Sonra da hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Ne listesi? Seni hayatımda hiç görmedim. Artık kaptanlık bile yapmıyorum. Yıllardır denize açılmadım. Lütfen.
Ucube, cesaretin varsa Kraken rahibesinin karşısına çık.
Seni öldürmek eğlenceli olurdu ama yok.
Öldürdün.
Olmaz.
İmansız. Sana seçme hakkı sunan olmadı.
Illaoi ediyormuş onu.
Gelişmek için bu sınavdan geçmeli.
Şimdi bu adam sıkıntılı bir adam. Sersemletmeye bağışıklık. Hafif saldırı, hafif hasar veriyor. Ağır yara ve zehir. Rastgele birini uyguluyor. Çok vurmayacak başta yani. Vurduğu hedefte kalmak isteyecek. Buna vuralım o zaman. Tek mi attı? Böyle bir yeteneği görmedim ki ben ama.
Yoruldun galiba.
Orta hasar verir ve hafif hasar verir. Ne alaka tek atma? Ha bir dakika, bunun devamı mı var? Puslu ağır hasar verir, görünmez ise bunun yerine muazzam hasar verir. Bunun da iki versiyonu varmış. Pusu mu attı yani şu an?
Daha çok çabala.
Pusu atmış olamaz, anlık vurması lazım. Gerçi bunda anlık koridor da yok ki. Direkt pusu attı yani. O zaman sen kimsin ya? Çağır. Ah be, iki dokunaç çıksaydı. Ben tüm hasarı azaltıyorum. Ha bir daha çok zor şey yapıyor. Dokunaç çıkarmak istiyorum ben.
Gene mi çıkmadı? Illaoi'ye saldıracağını gösteriyor. Ben buna hiç dikkat etmemiştim. Madem öyle, hedef seçebilecek miyim burada? Bir hedefi demiyor. Hedef seçemiyoruz. Bir dakika, hedef seç diyor. Ama Illaoi'ye tıklayamıyorum. Ha, al işte. Neyse, boşu boşuna vurmaktan kaçındık. Yani ilk başta dokunaç üretmek istiyorum da. Ha, sonunda. Hepsinden arındım.
Daha iyisini yapmalısın.
Buna bir koy da kendine gelsin ya. Şimdi buna bilendi. Sen o zaman bunu bas da kendine. İyi hamle. Bunu öldürelim. Geçmiş olsun.
Artık durgun kalmayacaksın.
İki tur kışkırtır. Yeni yetenek. İsabet edince %25 ihtimalle bir dokunaç çağırır. Bekleme süresi yoktur.
Şimdi yılan ananın sınavına gireceksin. Yargısından sağ çıkamayacaksın.
Hı hı. Daha çıkacak.
Bana ne yaptın?
İmkansız. Yaşamaya layık mı bulundun? Ama sen canavarsın. Tanrıçam, bana ne göstermeye çalışıyorsun? Gölge adalar. Gangplank.
Ha, bu da mı orada?
Büyük bir sınav. Sözcü. Tanrıçam, yardım et de anlayayım.
Rahibem, yaralandın mı?
Boğulmuş adam elimizden nasıl kaçtı?
Tanrıça onu layık buldu. Bilmiyorum.
Ama bilmen lazım. Sen sözcüsün. Yılan ananın bilgeliğini sen aktarırsın.
Birazcık dinlensen.
Olmaz öyle şey. Siz köye dönün. Sonra ben de gelirim.
Yanımızdaki insan ölmüştü sanki, ben öyle hatırlıyorum. Sapasağlam konuşuyor ama.
Sözcü, hoş gelmişsin.
Buhru büyü.
Büyüğüm, bana akıl ver.
Konuş evladım, anlat derdini.
Bilgewater'ı büyük bir tehditten, gölgesi sokaklara korku ve durağanlık yayan bir düşmandan kurtarmak istedim.
Evet, bu senin görevin. Çok da iyi beceriyorsun.
Ama bu kanlı rıhtım canavarı dedikleri adamı sınadım. Ve Tanrıça onu yaşamaya layık buldu.
Hakikaten tuhaf.
Çok saçma. Canlı insan değil ki. Tanrıçamız hortlakları hoş karşılamaz. Sınavı nasıl geçmiş olabilir? İsteğinden anlam çıkarmak için çok çabaladım. Fakat bunlar bana doğru gelmiyor. Tanrıçadan şüphe edilmez ama korkarım ki yolumu kaybettim.
Yılan ananın iradesi her şeyin içindedir evladım. Ancak arzumuz yönünde ilerlersek evren kaderimize doğru akar. Kendini tüm ihtimallere açık tut. Bırak yolun kendi kendini belli etsin.
Yoksa onu yanlış mı değerlendirdim? Bu canavar yaşamaya layıksa diğerleriyle ilgili de mi yanıldım? Tanrıçanın lütfunu onu hak etmeyen kişilere verdiysem bu korkunç bir hürmetsizlik olur. Belki de sözcü vazifemden vazgeçmeliyim.
Illaoi, bana böyle zırvalıklarla gelme. Sana çocukluğundan beri Nagakabouros esaslarını ben öğrettim. Güçlüsün ve Tanrıçanın gücü seninle. Verdiğin hükümlere güvenin olsun.
Nagakabouros diye okunuyormuş.
Peki ya hata yaptıysam? Gördüğüm şey, kara sis her şeyi yutuyordu. Korkunç bir felaket yaklaşıyor. Belirsizliği göze alamam. Tanrıça bana bir görü gönderdi. Ama daha fazlasına ihtiyacım var. Onun rehberliğine muhtacım.
Bizi bekleyeni sadece Tanrıça bilebilir. Sana yol göstermek bana düşmez. Yolunu kendin bulmalısın.
Bilgewater büyük bir tehlike altında. Kesin bir kararlılıkla hareket etmeliyim. Fakat çok fazla sorun var.
Sor o zaman. Başkalarının öğrenemediği gerçeği bu sorulara cevap arayarak ancak sen öğrenirsin. Ama sabrı da öğrenmelisin, sözcü.
Büyüğüm, ben... Evet. Sabır. Yaşananları idrak etmeye çalışacak ve karşıma bir yolun çıkmasını umacağım.
Rahibem, çabuk gel. Bunu muhakkak görmelisin.
Çıplak elleriyle herif dev gibi, o kadar zor görünmüyor. Bir hilesi vardır mutlaka, değil mi?
Bu da ne erkekmiş ha?
Braum.
Bu Illaoi, seçilmiş savaşçımız, sözcümüz.
Seninle tanışmak şereftir. Ben Freljordlu Braum.
Freljordlu mu? Amma yol gelmişsin. Adamlarım seni sudan çıkarmış.
Bana büyük iyilik ettiler.
Gel yürüyelim. Hikayeni merak ettim.
E öyleyse şimdi ne olacak?
Freljord'da kötü bir hastalık peyda oldu. Bir sürü çocuğun canını aldı.
Brown, gelmişsin.
Evet, hem bak sana arkadaş getiriverdim. Ha bir de ben dönene kadar ona iyi bak ve cesur ol.
Peki.
Hadi yat. Bu illetin çaresini bulacağım. Sana Braum sözü.
Braum, olmayacak sözler veriyorsun. Kalbin temiz ama hastalık yayılıyor.
Braum için imkansız diye bir şey yok. Freljord benim evim, insanları ailem. Söyle, ne yapmalıyım?
Ben çocukken babam Kutlu Adalar diye bir yerden bahsetmişti. Orada her hastalığı geçiren bir su varmış. Ama Braum, kara sis Kutlu Adaları yok etmiş. Artık oraya Gölge Adalar diyorlar. Senin için bile tehlikeli bir yer. Hem o suyun gerçekten var olduğu ne malum. Hikayeler bazen sadece hikaye çıkıyor.
Bu kutsanmış suyu geri getireceğim. Bak, o zaman ne hikayeler anlatacaklar ha? <laughs>
Getirene kadar çok geç olmasın da. Ha, tek başına gitmeyi denemiş. Paçayı zor kurtarmış.
Kara sisle mi savaştın? Sen ciddi misin?
Evet, üstelik tekrar yapmaya hazırım. Daha büyük tekne bulabilirsem yani. Sisle savaştığım sırada kalkanım kayboldu. O benim kıymetlim. Onu geri almak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Poroyla gelmiş bir de.
Illaoi, savaşmaya gelmedik. Kaptan Fortune'dan mesaj getirdik.
Neymiş mesaj?
Seninle görüşmek istiyor. Diyor ki Karasis geri dönmüş.
Ne?
Kara sis geri dönmüş diyormuş.
Teşekkürler Brown.
Seni bekliyor. Bizle gel.
Yolu biliyorum.
Bizi kader bir araya getirdi galiba arkadaşım.
Bu savaşta senin yerin yok. Tanrıçamın sözcüsü olarak sisle savaşmak benim ödevim. Ama buraya gelişin de tesadüf olamaz, orası kesin. Belki aradığım işaret budur.
Seninle sisin karşısına çıkarsam aradığım şifa hakkında bir ipucu bulurum belki. Halkının iyiliğine de karşılık vermiş olurum.
Arzun kuvvetli. Engel olmayacağım. Sarah Fortune neler biliyormuş görelim.
Takım toplanıyor. Braum gruba katıldı. Rolü savunma, dikkat dağıtma, güçlendirmeler. Heybetli kol kaslarına ve çok daha büyük bir yüreğe sahip olan Braum, Freljord'da hürmet gören buz doğan bir kahraman. Buzdoğan bunun için kullanılıyor mu ya? Braum devasa kalkanıyla takım arkadaşlarını korur ve onlara zarar vermek isteyen herkesi durdurur. Buzlarla kaplı memleketinde Braum'un başardıkları efsanelere konuk olmuş olsa da Bilgewater'da halkını saran hastalığa çare bulmaya çıkmış bir gezginden ibaret. Bunları oyunda görürüz ya. Duvarları kırabiliyormuş. Çatışma başlatma gücü var. Heh. Porodos'ta küçük aralıklara giriyormuş. Bunları okumam lazım zaten. Oyunun içinde. Burada bölümümüzü bitiriyoruz. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.